Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bütün Rubik küplerimi göstereceğim. Yani Rubik küp koleksiyonumu göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle bu bulmaca gibi olan bu şey var. Bunun adını bilmiyorum ama şöyle bunu bir kare yapmaya çalışıyorsunuz ve ben bunu beceremedim. Bu sanırım 4x4 oluyordu. Kare olmuyordu. Ama çok zor ve beceremedim bunu. Bu benim ilk aldığım hani küp sayılabilir. Geçelim. Diğeri benim ilk aldığım 3x3 Rubik küpüm. Bu küp nereden almıştık? Kırtasiyeden almıştık. Zaten dönüşleri falan çok kötü. Böyle dönmesi falan bile zor. Corner cut zaten hiç yok. Yani çok kötü bir küp ve bakın şu şekilde dönüşleri de kötü. Evet. Sonraki küpe geçiyorum. Sonraki küp buydu sanırım. Buydu sanırım, evet. Bu Moyu Weilong 3R RS Y3M gibi bir şeydi. Adı tam hatırlayamıyorum. Ama çok güzel bir küp zaten. Magnetik. Bu küpü de çok seviyorum. Şimdi bir sonraki küpe geçelim. Bir sonraki küp neyse, aldığımız sırasına göre değil. Önüme ilk hangisi gelirse. Bu neydi? Scoop. Scoop. Bu da şeyden gene kırtasiyeden almıştık. Şu dönüşleri garip ama mükemmel bir küp değil. Ama çok da kötü değil. Bu şekilde bence güzel bir küp. Bu arada en sevmediğim ve en sevdiğim ve en iyi, en kötü 3 Rubik küpüm diye de bir şey yapacağım. Birazdan sıralayacağım onları da. Şu şekilde böyle güzel bir küp arkadaşlar ama çok ses çıkarıyor. Bakın dinleyin. Açıkçası yapılışını da çok iyi bilmiyorum. Yani önerir miyim? Öneririm ama daha iyilerini öneririm. Bu ama öğrenmek için güzel bir küp olabilir. Devam edelim. Mirror küp. Mirror küp zaten benim gene çok sevdiğim bir küp. Bunu da kırtasiyeden almıştık. Ama güzel bir küp bence. Bu şekilde şöyle hoş bir küp.
Dönüşleri iyi değil. Ama kötü denmez bence. Sonraki küp 4x4, markasını bilmiyorum. Genel hatırladığım kadarıyla kırtasiyeden almıştık. Ama normal bir küp. Bunun bir tane parçası çıktı. Ve taktım ama bir tane parça arttı. Nasıl oldu anlamadım. Bu küp birçok kez parçaları çıktı yerinden. Bu arada yakın zamanda bunu nasıl çözülür videosu da gelecek arkadaşlar. Neyse şimdi geçelim. Bir sonraki ise şu olsun. 3x3. Gene ama boncuk gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Dönüşleri çok kötü değil. Dönüşleri çok kötü değil. Ama yani mükemmel bir küp denmez. Moyu Weilong benim küpüm. O çok daha güzel. Şöyle bir küp. Ve son küp arkadaşlar Megaminx. Bunu da gene kırtasiyeden aldık. Bu arada şunu Amazon'dan aldık. Yani bulabilirsiniz. Aslında buradaki hepsini Amazon'dan bulabilirsiniz. Öyle neyse devam edelim. Bu Çiğ sanırım. Bakayım. Evet, Çiğ küp. Bakın şu şekilde göstereyim. Bence güzel bir küp. Ben seviyorum. Yapmayı da biliyorum ama uzun sürüyor yapmak. Şimdiye kadar gösterdiğim bu arada bir tek şunu ve şu küpü yapamıyorum. Ve bunu da biliyordum. Bir algoritma vardı ama unuttum onu. Neyse şimdi bu küp de gene güzel bir küp. Şimdi en sevdiğim, yani en değer verdiğim 3 küpüm ve sonrasında da en iyi en kötü 3 Rubik küpüm olarak bir şey yapalım. Bu benim kesinlikle en sevdiğim küpüm. En iyi dönen, en değerli küpüm. Çok seviyorum bu küpü. Sonrasında benim bir sonraki en sevdiğim küp aralarından Mirror küp. Mirror küp böyle garip bir küp. Yapması da zor. Ama sevdiğim bir küp, yani hoş bir küp, eğlenceli bir küp. Ve diğer en sevdiğim küp şimdi 4x4 mü Megaminx mi karar veremiyorum. Ama ben 4x4 diyorum. 4x4'ü de 3. sıraya koyuyorum.
Çok güzel bir küp. Çok seviyorum bu küpü. Ama dönüş olarak söylemiyorum bu arada. Kendime yakın hissettiğim olarak söylüyorum. Neyse. Şunlar şurada. Bunlar en sevdiğim 3 küpüm. Bu 1, bu 2, bu da 3. Şimdi en iyi ve en kötü olarak ayıralım. En iyi bu. Tabii ki. Ya da en kötülerden başlayalım. En kötü dönen küpüm. Yani şunu saymayacağım. Bunu saymayacağım. Zaten onu çok da sevmiyorum. Onu saymayacağım. En kötü dönen Rubik küpüm şu sanırım. Bakayım. Hayır. En kötü dönen Rubik küpüm bu. Arkadaşlar. En kötü dönen Rubik küp bu. Üçüncü bu. En kötü Rubik küpüm. Sonrasında acaba şu nasıl dönüyor? Bu mu bu mu? Bu gene daha iyi dönüyor. Bu bir sonraki en kötü Rubik küpüm. Ve diğeri de bu mu bu mu diye bakacak olursak bu mu bu mu? Evet, kesinlikle bu. Hatta en kötü dönen Rubik küpüm bile olabilir. Bu üçü şu şekilde sıralayalım. Bu en kötü dönen Rubik küpüm buymuş arkadaşlar. Şu anda fark ettim. Mirror küp en kötü dönen ama en sevdiğim küplerden bir tanesi. En kötü bir ondan bir önceki ve ondan bir önceki. Şimdi ise en iyi Rubik küplerim arkadaşlar. Bu. En iyi küpüm. Sonrasında bu. Yok. Ondan sonra hangisi biliyor musunuz? Bu. Çünkü bu diğerlerinden çok daha iyi dönüyor bir kere. Zaten. Ve bu mu bu mu? Karar vermek istiyorum ama evet, bu. Bunlar benim en iyi 3 Rubik küpüm arkadaşlar. Şimdi başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Ha, şunu söyleyeyim. Yakın zamanda şeyim gelecek. Aslında çok yakın değil. Bir ay falan var sanırım ama Rubik Küp timer'ım gelecek. Onun için onun da kutu açılışını yaparız. Şimdi şu video gelecek. 4x4 nasıl yapılır? Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.